Türk Dünyası Alfabesi kabul edildi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın, TDT, kurduğu Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu 34 harften oluşan Ortak Türk Alfabesi önerisi üzerinde uzlaştı. Kaynak, Anadolu Ajansı Merkezi, Kazakistan'ın başkenti Astana'da bulunan Türk Akademisi'nden yapılan açıklamada, Türk Akademisi ve Türk Dil Kurumu işbirliğinde 9-11 Eylül tarihlerinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu'nun 3. toplantısının yapıldığı bildirildi. Açıklamada, TRT üyesi ülkelerden oluşan Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu üyelerinin katıldığı toplantının başarıyla tamamlandığına işaret edilerek, toplantının temel amacı, bu alanda edinilen bilgiler ve komisyonun 2 yıllık faaliyet deneyiminden yararlanarak Türk dilleri için ortak alfabe projesine ilişkin çalışmaları sonuçlandırmaktı, ifadeleri kullanıldı.
34 harften oluşan ortak Türk alfabesi önerisi üzerinde uzlaşıldı. Toplantıda ilk olarak 1991'de bilim insanları tarafından önerilen Latin tabanlı ortak Türk alfabesi projesinin kapsamlı şekilde gözden geçirildiği ve komisyon üyelerinin bu alfabe projesinde geliştirilmesi gereken hususlara ilişkin gerekli tespitleri yaptıkları vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. Bu özverili çalışmanın sonucunda 34 harften oluşan ortak Türk alfabesi önerisi üzerinde uzlaşıldı.
Önerilen alfabedeki her harf, Türk dillerinde bulunan farklı fonemleri temsil etmektedir. Türk halkları arasında karşılıklı anlayış. Açıklamada, toplantının başarıyla sonuçlanmasının tarihi bir önem taşıdığına dikkat çekilerek, ortak Türk alfabesinin geliştirilmesi, Türk halkları arasında karşılıklı anlayış ve işbirliğini teşvik ederken, onların dil mirasını da korumaktadır, değerlendirmesinde bulunuldu. Türk Akademisi ve Türk Dil Kurumu olarak bu süreçteki değerli katkılarından dolayı Türk devletlerinin hükümetlerine ve komisyon üyelerine teşekkür edilen açıklamada, ilgili tüm kurumlar, önerilen ortak Türk uygulanması şekilde desteklemeye davet edilmektedir, ifadesine yer verildi.